Herkese merhabalar. Ben Rota Kocaeli ekibinden Ebu Bekir Kadak. Bugün sizlerle Yuvacık Barajı'ndayız. Yuvacık Barajı yani diğer adıyla Kirazdere Barajı, Başiskele ilçesinin Yuvacık beldesi yakınlarında iki derenin birleştiği bir vadide inşa edilmiştir. Baraja ulaşımın çok kolay olması her geçen gün bilinirliğini de arttırmaktadır. Yuvacık bölgesi, muhteşem doğası, tertemiz havası ve yeşilin her tonuna sahip olması sebebiyle yerli yabancı birçok gezginin uğrak yeri haline gelmiştir. Yuvacık bölgesi, şehrin karmaşasından bunalan insanların hafta sonları için bir kaçamak noktası haline gelmiştir. Kocaeli, Başiskele ilçesinde izlenebilecek en güzel manzaralardan biri de Yuvacık Barajı manzarasıdır.
Yuvacık'ta Seyir Tepesi'nde bulunan çay bahçelerinde çayınızı yudumlarken manzaranın tadını da çıkarabilirsiniz. Yuvacık Barajı bölgesinde Camidüzü, Değirmendüzü, Sıcakdere ve Soğukdere isimlerinde dört farklı yürüyüş parkuru bulunmaktadır. Camidüzü Parkuru insan eliyle oluşturulmuş bir parkurdur. Camidüzü Parkuru'nun parkur uzunluğu dokuz kilometre olup zorluk derecesi olarak kolay parkurlardandır. Bu parkurda herhangi bir özel teçhizat ve kıyafet gerektirmeden rahatlıkla yürüyüş yapabilirsiniz. Bu parkurda dinlenme alanları ve spor aletleri de mevcuttur. Yuvacık Barajı bölgesi, kışın en çetin zamanlarında bile yemyeşil doğası, yazın en sıcak günlerinde bile serin havasıyla her zaman uğrak noktanız olacak. Tertemiz bir hava soluyup, yeşilin binbir tonuna doyup, doğa ananın muhteşem güzelliğine tanık olmak istiyorsanız, Yuvacık Barajı'nı görülmesi gereken yerler listesinde ilk sıraya koymalısınız.